Selamünaleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben şöyle büyük orta boy soğan doğradım. İçine de 3 diş sarımsak doğradım. Bunu böyle bir kavuracağım. Güzelce. Ondan sonra yeşil mercimek yapacağım. Domatesini de kattım. Domatesiyle beraber şöyle soğan kavruldu. Biraz domatesini kavurayım. Ondan sonra şöyle küçük küçük patateslerimi doğradım. Bu arada ben daha önceden haşlayıp da dolaba koymuşum yeşil mercimeğimi. Şimdi patateslerimi de atayım içine. Artık onlar bir kavrulsun şöyle. Ben şöyle bir döndüreyim onu, iki kavurayım. Azıcık bir su dökeyim. Çocuklar, oğlan uyandı, bir bakar mısınız? Uyutmuştum onu. Uyurken öbür yemeğimi attım, pişti. Onu dedim çorba gibi böyle yapayım. Şöyle bu şekilde bir tıkır tıkır kaynasın, iki tıkırdasın. Yani kavrulur gibi. Ondan sonra mercimeğini katacağım. Şöyle buzluktan çıkarttım mercimeği de kattım içine. Buzluktan çıkarttım içine. Yeni aklıma geldi, dedim bir buzlukta mercimeğim vardı, bir yemek yapayım onu. Şöyle onu da atayım. Uzun zamandır yapmadım. Şöyle dedim bir yapayım. Bunun bu donu çözülsün. Böyle burada biraz kavrulsun patateslerle birlikte. Zaten pişmiş patatesler pişti mi zaten yemek pişti demektir. Şöyle suyunu çekti. Suyunu da ekleyeyim.
Kimisi yemek diyor, kimisi çorba diyor. Buna şöyle su. Bununla iki küçük benim haşlapam çok küçük yani. Küçük bardak gibi, küçük bardaklar gibi böyle. 2 bardak su ekledim. Tuzunu eklemedim. Tuz da ekleyeyim içine. Ya ekledim ettim. Ekledim ekledim yok. Şöyle bir ucundan parmağımla bakayım. Yok, eklememişim. Şöyle az. Önceden atıyordum fazla. Köy tuzu çok böyle tuzlu olmuyor. Çankırı tuzu. Bunun var tuzum. Ondan koymadım. Orada gelen tuzlarım var dedim. Onları bitireyim. Şimdi bu bir kaynasın. İki de patatesim pişti demek yemeğim oldu demektir. Ağzını kapatayım, bu kaynasın. Koyu biraz daha su eklemem gerekiyor. Bundan yarım bardak yine su ekledim yani. Şöyle kaynasın. Kaynayınca altını kapatacağım zaten. Şöyle altını kapattım. Yemeğimin efendim şöyle çorbadan ekleyeyim şöyle.
Mesut bunu verdi.
Çocuğuma şey vereceğim. Şey yapmışım. <laughs> Soğanın kenarını yapmışım. Ondan sonra şöyle oğluma vereceğim. Acıktı. Üşengeçlik yaptım. Kepçeyi de almadım aşağıdan. Şöyle. Bize afiyet olsun. Kanalımda kalın. Abone olmayı unutmayın. Yorum ve beğeni yaparsanız çok şimdiden teşekkür ederim. Hoşça kalın.